Heh.
Otur otur.
Oturuyorum ya. Ah portakal.
Hmm. Sen de iyi.
Yiyeceğim ya.
Sen niye düşüncelisin?
Aman anne. Söylesem mi sadece?
Söyle, niye söylemiyorsun?
Sen şimdi ne o falan dersin ama. Bugün sevgililer günü ya.
He.
Oğlan ne yapsam acaba? Aha kapı da çalıyor, dur.
He, ne istiyorsan ondan yap.
Dur. Oy. Oğlan diyeyim ne hediye alsam acaba diyeyim. Sen babam ne alıyordu sevgililer gününde?
Bana hiçbir hediye almadı hiç. İns- İnsan böyle bir bak, o bahçeden bile insan bir gül toplar getirir.
Hiç.
Bir çiçek alın çiçek bahçeden.
Senin oğlun da getirmiyor. Da ben diyorum ki hep o mu getirecek? Adam getiriyor kaç senedir eve.
He.
Ondan sonra ben diyeyim ona sürpriz yapayım diye.
Ya, ya.
Nasıl? Sevinir mi?
Sevinir tabii, niye sevinmesin?
Hiç de sevinmez.
Ee, niye sevinir der, hanımım beni hatır etmiş sevgililer gününde der.
Ne alayım ona?
Ya evde ne varsa.
E, evdekileri biliyor ya. Evden versem kendimi veririm ona.
Ya olsun, kendini ver. Bir çiçek ver eline.
Ben kendimi verdim zaten ona. Kendimi vermedim, kalbimi verdim.
Tamam.
Sen oğlun hırsız biliyor musun sen?
Kız hırsızlık yapmaz, ben görmedim hırsızlığını.
Kız büyük hırsız, büyük. Desene ne çaldı?
Ne çaldı kız?
Kalbimi çaldı ya.
Ha, e, o kalbini çalsın. Ba- yani başka birisi çalacağına o çalsın.
Başka birisi nasıl çalacak?
E, o çalsın.
Sen de. Başka bir şey çalmasın desene.
Ha, başka bir şey çalmasın.
<laughs>
Başka bir şey çalmasın. Kalbine çalsın. Ne var?
Ee, babam sana almadı. Sen ne aldın ona? O almamış. Ona öğretmek için bari sen ne aldın ona?
Ben de ona dört, altı tane çocuk yaptım. Ne yapacağım ta?
E tek başına mı yaptın?
Tek, tek başıma yapmadım ama onu başka kötü yola yollamadım.
Adamın katkısı yok mu? Ee? Ha.
Ta ne yapacağım?
<laughs>
Ta ne yapacağım? Ben de kalbimi verdim ona.
Ha.
Daha, daha ne yapacağım?
Seninki de hırsızmış bak.
Ya.
Bu hırsızlıklara ırsi herhalde.
Aynen, aynen.
Ha. O kalbi çalmak için bir sene koştu, bir sene.
Aynen. <laughs> Aynen.
Gözledi beni böyle kıy köşe, kıy. Bak tek gözlü yine böyle.
Aynen.
Ha.
Aynen.
Bir sene koştu.
Aynen.
Sen, senin de arkandan koştu mu?
Koştu tabii bana. Ay, buraya geldim, ayakkabımı sakladı. Beni daha geri gider diye.
Niye?
Daha buraya gelmişim, daha nereye gideceğim?
<laughs> He.
Ondan sonra bir de kaçalım diyordu bana.
Onun olmuşsun. He, baban evindeyken.
Ha, ben niye kaçayım?
O sessiz adam sana kaçalım mı dedi?
Ha, o sinsi sinsi.
<laughs>
He?
Sen ne dedin yana?
Hayır ben kaçmam dedim ben.
He.
Niye kaçayım dedim. Yarın öbürsü gün kötü iyi olur, kötü olur. Hangi yüzle döneceğim geri dedim.
He.
Kaçmadım. Niye kaçayım?
Akıllı kadınsın vesselam.
Niye kaçayım lan?
Aynen. Tamam ne bağırıyorsun ya?
Ha elin uşağı için niye kaçacakmışım?
<laughs>
Kaçmadım ben.
Elin uşağı dediğin kocan ha bugüne bugün.
E kocam işte, kocam o.
<laughs>
Gözümün çiçeği de olsa kaçmam ben.
Değil mi? Kaçmak yanlış bir şey.
Yok. Tabii yanlış.
Tamamen bir aptallık.
Çok düşüneceksin.
Evet.
Çok düşüneceksin. Ne, niye kaçayım?
Portakal da at da ağzın boğazın kurumasın.
Olmaz. Kaçma olmaz.
Aynen. Doğru diyorsun.
Şimdi her konuşa konuşa, anlaşa anlaşa. Ne, ne kaçmasıymış?
Aynen. Doğru diyorsun. Şimdi sen onu bunu bırak da ben bu Reşit'e ne alayım ya anne?
Ne alırsan al. Kendin bilirsin. A
Çi- çiçek alsam der ki şimdi o. Bunu ben ne yapayım? Yenmiyor etmiyor der.
olsun. Koklar çiçeği.
E, bana kokluyor o. O bana çiçeğim diyor.
Olsun. Çiçeği de koklar, seni de koklar.
<laughs>
Çiçeği de koklar, seni de koklar.
Acaba kıyafet mi alsam giyer?
Kıyafeti ne yapacak? Bir çiçek al.
Hı.
Koklasın işte. Sen de koklasın, çiçeği de.
Şimdi o çiçeği versem biliyor onu.
Ver. Ver. Olsun.
Olmaz ki.
Olur. Niye olmasın?
Aha şimdi gelmek üzeredir.
Olsun.
Gerçi o görmemiştir bile belki de o çiçeği.
Çiçeğe bakmaz ki o.
Neye bakar?
Televizyona, maça bakar.
Aynen. Doğru diyor.
Bir an televizyonda maç var. Televizyonun önüne durdum. Babam beni itti böyle. Yani maç, maçı tercih ediyor.
Fan, fanatik.
Fanatik.
Semih de öyle.
Ben önemliyim önce.
Dedin mi ona?
Dedim.
Ne dedin?
Hiç ses etmedi.
Sen ne dedin?
Televizyon, televizyon mu ben miyim dedim.
Hı.
Ondan sonra itti beni böyle.
Demek ki tam heyecanlı yerinde önüne gelmişsin adamın.
Aynen öyle. <laughs> Allah'ım yarabbim.
<laughs> Şimdi adam odada olsa tam heyecanlı yerinde kapıyı bir açsa ne olur, sinir olur.
Allah.
<laughs> Hiç öyle oldu mu?
Yok.
<laughs> Ye sen ye, ben çok yedim.
İyi. Yedin mi?
Ye, ben daha yemeyeceğim.
Olsun. Allah rahmet etsin.
Şimdi ne, ne yapayım ne yapayım ya?
Hepsine. Mekanlar cennet olsun.
Aa bak ben bildim, Reşit'in çok sevdiği bir şey var.
Ha.
O gelince onu vereyim ben ona.
Hmm. En çok en çok kuru fasulyeyi sever.
Bildim.
En çok patates patates yeme.
Dur dur tamam. Ben ona kalkayım da fasulye pişireyim. O gelene kadar.
Pişir, pişir.
Aynen o bayılır bayılır.
Patates yemeği veriyor önüne.
Aynen.
Bayılır.
Nohut, fasulye, patates yeme bayılıyor onlara.
Ha, aynen. Aynen, aynen.
Ben kalkayım da şuna hemen fasulye pişireyim de gelene kadar hazır edeyim. Bir de pilav yapayım yanına.
Tamam.
O kesin bayılır.
Tamam, tamam.
Aynen.
Tamam. En iyi şey.
He.
Hı.
Hoş geldin bebeğim.
Hoş bulduk canım. Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyiyim. Yorgunum sadece biraz.
Hep yorgunsun zaten, hiç dinlenip görmedim ki seni.
E, çalışıyoruz ya. Ondan.
Hep çalıştım. Çalış çalış.
Aynen.
Ayaklarımız bir karış. İki karış olmuyor.
Aynen. Aynen.
Ha.
Ama seni görünce dinleniyorum ben.
Ay canım benim.
Bütün yorgunluğum gidiyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek ya.
Bunu mu izliyor bu? Kim o? Sanatçı?
Yemeğin var mı hanım?
Öteki öteki.
Var, makarna pişirdim.
Ne zaman kuru fasulye yapacaksın arkadaş?
Ana, sen kuru fasulye mi isteyeceksin? Yarın yaparım. Bugün ne günlerden?
İyi yap. Pazar.
Ne? Pazar ama bir anlamı var bu pazarın böyle.
Allah. Allah'ın pazarı işte. Her gün pazar ya.
Bir anlamı yok mu?
Sevgililer Günü pazarı.
Yok.
Allah'ım ya Rabbim. Bak anan söylüyor içeride.
Hı. Neymiş neymiş? Sevgililer Günü.
He, bugün sevgililer günü ya.
Sevgililer Günü pazarı.
Ha.
Hani elim boş tın yaş geliyorsun eve.
Benim için her gün sevgililer günü hanım. Özel, özel bir tarihi olmasına gerek yok.
Hep böyle diyen ha. Ne bileyim, eliyen de bakmadım değil hani.
Belki sürpriz yapmışımdır.
Hiç inandırıcı değil. <laughs> Hiç yapmadın o sürprizi çünkü. <laughs> Ha, bir kere flört ederken yapmıştın galiba.
Hmm.
Daha gördüm göreceğim oldu. <laughs> Niye böyle?
Ne zaman? Geçmişte mi?
Ha, geçmişte canım, evliyken flört etmedik.
Hı.
<laughs> He he aynen.
beş yüz sene önce ya.
<laughs>
Hatırlamıyorum.
Evet, ben hatırlıyorum hem de.
Doğrudur.
Aynen. Ya.
O zamanlar aşk sarhoşuyduk herhalde. Ondan hatırlamıyorum.
Aynen. Bugün sevgililer günü bebeğim. Çiçeğim.
İyi.
İyi mi?
Kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Hı.
Herkes mutlu olsun.
Tabii. Herkese her gün sevgililer günü olsun bence.
Bence de.
Özel özel günlerde değil, her gün.
Sevgi olsun.
Her gün sevgi olsun.
Evet, ben sana makarna vereyim de iyi bari.
E ver ver.
Hadi.
Ver yavrum ver.
Başka ne yaptın bugün hanım?
Başka bugün bir şey yapmadım. Makarna yaptım işte.
Bütün gün makarna yapmış olamazsın. İlla bir şey yapmışsındır.
Süt pişirdim. Ha burada süt var.
Ha.
Ondan sonra
Ha.
anamla yemek yedik. Falan fıstık işte. Makarna salçalı mı isterdin, salçasız mı? Sevgililer günü diye salçalı yaptım.
Tamam, salçalıysa salçalı ver işte.
Salçalı malçalı.
Evet, bütün gün makarna yaptın ha.
He, ne yapayım?
O makarna yapmaz lan. O başka yemek yapar o.
<laughs> Hmm.
Yemek yapmadan durmaz.
Bilmez miyim?
Sürpriz! Sürpriz!
Ya hanım var ya. Bu tam hediye oldu yani. Tam.
Gerçekten hediye oldu bu sana. Gerçekten bilmiyordu bir şey deme.
Oo, kuru fasulye.
İnanın ki bilmiyordu. Ee, aşkım dedim ki
Şu an dünya durmuştur benim için.
eşim e, çatalla yemek yer. Kaşık sevmez. Turşu da koyacağım şimdi.
Oh.
Aşkım benim. E, üşümüştüm ama bu sürpriz yapacağım aklımda yoktu açıkçası. Ben de bilmiyordum ben sevgililer günü olduğunu.
Ne bu, pastırmalı mı?
He. Ye bastıra bastıra.
En sevdiğim.
Ye. Ye tosunum yarasın. Nasıl olmuş doğru söyle.
Çok gereksiz bir sual yani. On numara her zamanki gibi.
Çok teşekkür ederim. Biz afiyet olsun bebeğim.
Elin, eline sağlık.
Biz hep seviyoruz birbirimizi. Sevgimiz her zaman var değil mi aşkım?
Aynen öyle.
Dedim ki hep kocamdan mı bekleyeceğim dedim. Zaten getirmezdi bir şey dedim. Ben milyam dedim. Bari ben dedim bunu cezbedeyim bu gece dedim. Sevgimiz daim olsun aşkım benim. Allah çoğalsın eksiltmesin inşallah kimsenin sevgisini saygısını. Gel paşam benim.
Her zaman.
Tombişim benim. İyi, yerim ben seni yerim.
Yok, kuru fasulyenin kokusunu filan almıştır hanım.
<laughs> Yedi o yedi. Yedim mi? Yedi o da çok beğendi. Ay.
Hmm. Mis.
Ha kalk o zaman yanıyorsa. <laughs> Bacağı yanıyormuş. Afiyet olsun bebeğim. İşte böyle e, önemli olan huzur değil mi aşkım? Var mı bir mesajın sevgililer günü için?
Sevin, sevilin, paylaşın. Her gününüz sevgiyle dolu olsun. Ve ne yaparsanız yapın, seve seve yapın.
Severek yapın.
Evet.
Aynen. Öpüyoruz. Nice sevgililer gününe.
Hoşça kalın.